Kefir nedir ve neden önemlidir? Kefir kökeni Kafkasya'ya dayanan sütün özel maya ve bakterilerle fermante edilmesiyle elde edilen probiyotik zengini bir içecektir. Görünüş olarak yoğurda benzer ama etkisi çok daha derindir. Kefir içinde otuzdan fazla iyi bakteri ve maya barındıran adeta canlı bir içecektir. Yoğurt sadece birkaç tür probiyotik içerirken kefirde çok daha çeşitli ve güçlü bakteriler bulunur. Bu yüzden uzmanlar yoğurt yerine kefiri tercih etmenin sindirim sistemi için çok daha faydalı olduğunu söylüyor. Kendinize bir iyilik yapın ve bu videoyu sonuna kadar izleyin. Ayrıca bu tür sağlık içeriklerini kaçırmamak için hemen abone olun ve videoyu beğenin. Sevdiklerinizle paylaşarak onların da sağlığını korumasına yardımcı olabilirsiniz. Gelelim faydalarına. Say say bitmez ama ben sizin için hayati önem taşıyan faydalarını ele aldım. Birinci faydası, bağırsak dostudur. Kefir, iyi bakteriler açısından o kadar zengindir ki bağırsak florasını düzene sokar. Özellikle antibiyotik kullanımı sonrası bozulmuş sindirim sistemi için en iyi onarıcılardan biridir. Bağırsaklar sadece sindirim değil, bağışıklık sistemi ve ruh hali üzerinde de büyük etkiye sahiptir. Kefir tüketmek dolaylı olarak sizi daha dirençli ve zinde yapar. İkinci faydası, beyin ve uyku sağlığını destekler. Kefir içerdiği triptofan ve B on iki vitamini sayesinde stres, depresyon ve uyku bozukluklarına karşı doğal bir destekçidir. Birçok araştırmada kefirin yaşlı bireylerde hem ruhsal durum hem de hafıza performansını iyileştirdiği gösterilmiştir. Üçüncü faydası, kemikleri güçlendirir. Kefir, kalsiyum ve K iki vitamini yönünden oldukça zengindir. Özellikle yaşlılıkta görülen kemik erimesi, osteoporoz riskini azaltır. Düzenli kefir tüketen kadınlarda kemik yoğunluğu daha uzun süre korunabiliyor. Dördüncü faydası, bağışıklık sistemini güçlendirir. Kefirde bulunan özel bakteriler bağışıklık hücrelerini aktif hale getirir. Düzenli kefir içenlerde enfeksiyonlara yakalanma oranı ciddi şekilde düşmektedir. Peki kefiri nasıl tüketmeliyiz? Günlük bir bardak kefir yeterlidir. En ideali sabah aç karnına veya gece yatmadan önce tüketmektir. Evde yapılan kefir probiyotik açısından daha güçlüdür ama hazır kefirler de düzenli içildiğinde oldukça etkilidir. Yoğurt gibi kaşıkla değil, içecek gibi yudum yudum tüketilmelidir. Kefirin tadı biraz ekşimsi olabilir, ilk başta alışmak zor olabilir ama içine bir parça muz, tarçın ya da yulaf ekleyerek daha keyifli hale getirebilirsiniz. Unutmayın, kefir sadece bir içecek değil, bağırsaklardan kemiklere, beyinden bağışıklığa kadar tüm vücudu ilgilendiren güçlü bir destekçidir. Her yaş için faydalıdır ama özellikle yaş aldıkça vücudumuzun buna daha çok ihtiyacı olur. Bazı besinler sadece karın doyurmaz, hayat kurtarır. Yeni mucizelerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.